Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Türkçe ders kitabımızın 2. kitaptan Haydi Doğa Yürüyüşüne metnimizin etkinliklerini, konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Ve arkadaşlar keşif yolculuğu bölümümüz ile başlıyoruz. Arkadaşlar metnimizin etkinliklerini sunu şeklinde hazırladık. İlgili sayfalardan metnimizi kontrol edebilirsiniz. Evet, birinci sorumuz, sağlıklı bir yaşam sürdürmek için sizce neler yapmalıyız söyleyiniz demiş. Evet, sağlıklı bir yaşam için dengeli ve doğal beslenmeye dikkat etmeliyiz. Düzenli egzersiz yaparak bedenimizi aktif tutmalı. Aynı zamanda yeterince uyuyarak dinlenmeliyiz. Stresi azaltmak için hobi edinmek ve pozitif bir yaşam tarzı benimsemek de önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Doğada yapılacak sporlarla ilgili araştırmanızdan edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Doğada yapılacak sporlar hem beden sağlığını korur hem de doğayla bağlantı kurmamızı sağlar, bağ kurmamızı sağlar. Trekking, dağcılık ve kamp gibi sporlar fiziksel dayanıklılığı artırırken zihni de dinlendirir. Ayrıca doğa sporları çevre bilincini geliştirir ve ekip çalışmasını destekler. Öğretmeniniz metni okurken onu sessizce dinleyiniz. Birinci etkinlikte verilen kelimelerin anlamını tahmin ediniz. Metni okurken metnin tür özellikleri ve içeriğini dikkate alınız. Okuma hızı, duraklama, vurgu, tonlama ve telaffuzu anlamı yansıtacak biçimde düzenleyiniz. İşitebilir bir ses tonuyla okuyunuz demiş arkadaşlar. Uyarılar doğrultusunda okumamızı gerçekleştirelim. Haydi Doğa Yürüyüşü metnimizi biz de mutlaka arkadaşlar okuyalım. Önemli gördüğümüz yerleri not alalım. Metnimizi okuduktan sonra etkinliklerimize bakıyoruz arkadaşlar. Birinci etkinlik ile başlıyoruz. Okuduğunuz metindeki bazı kelimeler aşağıda verilmiştir. Bu kelimelerin anlamlarını metindeki bağlamından hareketle tahmin edip ilgili yerlere yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu TDK Güncel Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz demiş arkadaşlar. Kelimelerimize bakalım. Birinci kelimemiz vadi. Sözlük anlamı arkadaşlar iki dağ arasında çukurca arazi veya geçit olarak ifade ediyoruz. Alerji. Sözlük anlamı bir takım yiyecek, ilaç, toz, koku ve benzerine hastalık derecesinde gösterilen aşırı tepki olarak ifade ediyoruz. Dürbün. Sözlük anlamı uzaktaki cisimlerin görüntülerini büyütmeye veya yakınlaştırmaya yarayan objektif ve oküler adlı iki mercekten oluşan optik alet. Evet, bir diğer kelimemiz arkadaşlar yamaç. Sözlük anlamı dağın veya tepenin herhangi bir yanı olarak ifade edebiliriz. Rota sözlük anlamı bir gemi veya uçağın gidiş yönü izleyeceği yol olarak geçmektedir. Baton Sözlük anlamı kayakta dengeyi veya hızı sağlamak, beyzbol, hokey, kriket gibi sporlarda itmek veya vurmak amacıyla kullanılan sopa. Evet, ikinci etkinliğimize geldik arkadaşlar. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız demiş. 6 tane sorumuz var arkadaşlar. Şimdi sorularımıza göz atıyoruz. Birinci sorumuz, doğa yürüyüşü yapmanın temel amacı nedir? Doğa yürüyüşü yapmanın temel amacı hem spor yapmak hem de doğadaki böcekleri, kuşları, ağaçları, çiçekleri ve pek çok canlıyı gözlemlemektir. İkinci sorumuza bakalım. Doğa yürüyüşü için neden kentten uzaklaşmak gerekir diye sormuş arkadaşlar. Çünkü doğa yürüyüşü vadi, orman, dağ yamaçları gibi yerlerde ya da önceden belirlenmiş rotalarda yapılır. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yürüyüşler için dikkatli bir planlama ve hazırlık yapmak neden gereklidir diye sormuş arkadaşlar. Çünkü dikkatli bir planlama ve hazırlık yapılmazsa olası olumsuz durumlarda, zor durumlarda kalınabilir. Dördüncü sorumuz, doğa yürüyüşü sırasında yaşanabilecek olumsuzluklar nelerdir ve böyle durumlara karşı ne tür tedbirler alınabilir diye sormuş arkadaşlar. Doğa yürüyüşü sırasında yaşanılabilecek olumsuzluklar kötü hava şartlarıyla karşılaşmak, böcek ısırıkları, bilek burkulması, düşme, küçük sıyrıklar ve alerji gibi durumlardır. Bu tür durumlara karşı hava koşullarıyla ilgili bilgi almak, doğru ayakkabı seçimi yapmak, uzun çorap giymek, mevsime göre geniş kenarlı bir şapka, güneş kremi, güneş gözlüğü, yağmurluk, eldiven ve yedek giysiler bulundurmak, yetecek miktarda içme suyu, besin değeri yüksek, kolay taşınabilir ve az yer kaplayan kuru yemiş, kuru meyve ve sandviç gibi yiyecekler almak, ilk yardım çantası ve yürüyüş batonu almak gibi tedbirler alınabilir arkadaşlar. Evet, bu şekilde ifade edebiliriz. Beşinci sorumuza bakalım. Yürüyüş sırasında rotadan sapmamak neden önemlidir diye sormuş arkadaşlar. Rotadan sapıldığında kaybolma ihtimali olduğu için rotadan sapmamak önemlidir diyoruz. Altıncı ve son sorudayız arkadaşlar. Tek başına yürüyüş yapmanın ne gibi tehlikeleri olabilir diye sormuş. Evet, kaybolmak, herhangi bir kaza durumunda yardım alamamak, her türlü tehlikeli durum karşısında korumasız kalmak gibi tehlikeleri olabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü etkinlik ile devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen üçüncü etkinliğimize Evet, etkinliğimize bakalım. Evet, aşağıdaki metni okuyunuz. Metnin giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini belirleyiniz demiş. Sağlık ve spor rotası. Doğa yürüyüşü doğal güzelliklere dolu bir rotada yapılan keyifli bir aktivitedir. Bu tür etkinlikler genellikle sabahın erken saatlerinde başlar. Katılımcılar rehberler eşliğinde belirlenen rotanın başlangıç noktasında bir araya gelirler. Rotanın zorluk derecesi ve uzunluğuna göre yürüyüş öncesinde katılımcılara rotanın detayları ve güvenlik önlemleri hakkında bilgi verilir. Ardından grup yola çıkar ve doğanın içinde unutulmaz bir macera başlar. Yürüyüş sırasında katılımcılar etraflarındaki doğal güzellikleri keşfederler. Yemyeşil ormanlar, serin akan nehirler ve eşsiz manzaralar yürüyüş rotasının vazgeçilmez unsurlarıdır. Grup birlikte zorlu patikalarda yürürken birbirlerine destek olurlar. Rotanın zorlu kısımlarında rehberlerin liderliğinde engelleri aşarlar. Yolda karşılaştıkları bitki ve hayvan türleri hakkında bilgi alır ve doğanın sessizliğinde huzurlu anlar yaşarlar. Yürüyüş sırasında doğa koruma bilinci tüm katılımcıların hassasiyet gösterdiği bir konudur. Bu bilinç doğaya ve canlılara zarar vermemeyi gerektirir. Çöp atmamak, ateş yakmamak, bitkilere zarar vermemek, hayvanları ve diğer insanları rahatsız etmemek doğa koruma bilincine sahip olan her katılımcının çevreye karşı en önemli sorumluluğudur. Rotanın sonuna ulaşıldığında grup üyeleri birlikte başarılarını kutlarlar ve unutulmaz bir günün ardından buluşma noktasına dönerler. Evet. Burada arkadaşlar birinci bölümü giriş bölümü olarak ifade edebiliriz. İşte doğa yürüyüşü doğal güzellikler dolu bir rotadan yapılan keyifli bir aktivitedir. Evet, yürüyüş sırasında katılımcılar etrafındaki doğal güzellikleri keşfederler. Bu bölüm ise arkadaşlar nedir? Gelişme bölümüdür. Evet, rotanın sonuna ulaşıldığında grup üyeleri birlikte başarılarını kutlarlar ve unutulmaz bir günün ardından buluşma noktasına dönerler. Bu da sonuç bölümü olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Metnin bölümlerindeki önemli gördüğünüz bilgileri ilgili yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Önemli gördüğüm bilgi işte giriş, gelişme ve sonuç şeklinde önemli görme nedenim demiş arkadaşlar. Doğa yürüyüşü ile ilgili verilen bilgiler benim önemli gördüğüm bilgi giriş bölümünde. Çünkü metnin konusu neyle ilgili olduğunu vermesi. Gelişme bölümünde arkadaşlar doğa yürüyüşü sırasında yapılacaklar, karşılaşacak durumlar ve dikkat edilmesi gerekenler verilmiş. Bunu önemli görüyorum. Önemli görme nedenim ise konunun örneklerle açıklanması olarak ifade ettim. Yine önemli gördüğüm bir bilgi sonuç bölümünde doğa yürüyüşünün nasıl sona erdiği, yürüyüşün insana verdiği haz ve tatmin duygusunu ifade etmesi, bu da önemli görme nedenim olarak ifade ettim. Devam edelim arkadaşlar. Haydi Doğa Yürüyüşüne ve Sağlık ve Spor Rotası adlı metinler konu ve yapı olarak benzerlikler gösteriyor mu? Örneklerle açıklayınız demiş. Evet, benzerlik gösteriyor. İki metin de doğa yürüyüşü ile ilgili bilgileri giriş, gelişme, sonuç planıyla anlatıyor. İkisinin de giriş bölümünde doğa yürüyüşü kısaca tanıtılıyor. Gelişme bölümünde yürüyüş sırasında yaşanan güzellikler ve dikkat edilmesi gereken durumlardan söz ediliyor.
Sonuç bölümleri ise biraz daha farklı bitmiştir. Haydi Doğa Yürüyüşüne adlı metin uyarılarla, Sağlık ve Spor Rotası adlı metin ise yürüyüş sonunda hissedilen duygularla sona ermiştir. Dördüncü etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Sağlık ve Spor Rotası adlı metinden alınan aşağıdaki cümlelerde hangi düşünceyi geliştirme yollarına başvurulduğunu belirleyiniz. Boşta kalan düşünce geliştirme yolu ile ilgili siz de metinden bir cümle yazınız demiş. Evet, düşünceyi geliştirme yollarından tanımlama, karşılaştırma, örnekleme, benzetme. Doğa yürüyüşü şehirde yapılan yürüyüşlerden farklı olarak katılımcılara doğal güzellikleri keşfetme ve temiz hava alma imkanı sunar. Burada arkadaşlar bakın, şehirde yapılan yürüyüşlerden farklı olarak doğa yürüyüşü ve şehirde yapılan yürüyüşler, burada ikisini karşılaştırmış değil mi? Doğa yürüyüşü doğal güzelliklerle dolu bir rotada yapılırken keyifli bir aktivitedir demiş arkadaşlar. Bu da ne demiş? Bir doğa yürüyüşünü tanımlamış, tanımlama vermiş. Bu bilinç doğaya ve canlılara zarar vermemeyi gerektirir. Çöp atmak, ateş yakmamak, bitkilere zarar vermemek, hayvanları ve diğer insanları rahatsız etmemek, doğa koruma bilincine sahip olan her katılımcının çevreye karşı en önemli sorumluluğudur demiş. Burada arkadaşlar örnekleme yapılmıştır. Evet, kare kodu okutarak düşünce balonu adlı içeriğe yönergeler doğrultusunda tamamlayınız demiş. Düşünce geliştirme yolları ile ilgili bu etkinliği tamamladım. Evet, 5. etkinliğimiz aşağıdaki paragrafı okuyunuz demiş. Doğayla baş başa kalmak bana ne kadar iyi gelir bir bilseniz, siz de olur mu bilmiyorum demiş. Arkadaşlar bu metni mutlaka okuyalım. Metindeki olumlu ve olumsuz davranışları tespit ediniz demiş. Okuduğumuz metinde arkadaşlar olumsuz davranış insanların kamp alanına çöplerini atmaları, bunlar olumsuz davranış arkadaşlar. Olumlu davranış olarak ise gençlerin ve Semih'in çöpleri toplamaları da olumlu davranış olarak ifade edebiliriz. Yaptığınız tespitten çıkardığınız sonuçları anlatan bir konuşma yapınız demiş. Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, okuduğumuz metinde karşılaştığımız iki önemli davranış üzerine konuşmak istiyorum. Birincisi kamp alanlarına çöplerini atan insanların olumsuz davranışı. İkincisi ise bu durumu fark edip çöpleri toplayan gençler ve Semih'in olumlu davranışı. Kamp alanları doğanın içinde huzur bulduğumuz, dinlenip enerji topladığımız yerlerdir. Ancak ne yazık ki bazı insanlar bu eşsiz doğayı koruma sorumluluğunu ihmal ediyor ve kamp alanlarına çöplerini bırakıyorlar. Bu sadece çevreyi kirletmekle kalmaz, aynı zamanda başkalarının doğayla buluşmasını zorlaştırır. Çöplerin doğada bırakılması hem çevre üzerinde olumsuz etkiler yaratır hem de diğer insanlara saygısızlık anlamına gelir. Diğer taraftan çöpleri toplayan gençler ve Semih'in davranışı bizim için örnek alınması gereken bir tutumdur. Onlar yalnızca çevreye saygı göstermekle kalmaz, aynı zamanda bu tür sorumsuz davranışların farkına varıp düzeltme yoluna giderler. Bu tutum yalnızca doğaya karşı bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplum bilincinin de bir göstergesidir. Bu iki davranışı göz önünde bulundurduğumuzda yapmamız gereken şey çok net.
Çevremizi korumak, doğayla uyum içinde yaşamak sadece bireysel değil, toplumsal bir sorumluluktur. Bu sorumluluğu yerine getirenlerin sayısının artması, toplumun her alanında farkındalığın yükselmesi gerektiğini unutmamalıyız. Sonuç olarak doğaya saygılı bir toplum kurmak için hepimizin üzerine düşen görevler vardır. Bu tür olumlu davranışlar daha temiz ve sağlıklı bir çevre için atılacak ilk adımdır. Hep birlikte doğayı koruyarak geleceğe umut bırakabiliriz. Evet, geldik 6. etkinliğe arkadaşlar. Aşağıdaki rol kartlarından birini seçiniz demiş. Evet, rol kartı 2 tane vermiş arkadaşlar. Birisinde 11 yaşında bir çocuksunuz demiş. İkincisinde arkadaşlar Serdar'ın dedesisiniz demiş. Bu rol kartlarından birini seçiyorsunuz. Serdar bir süre düşündü. Gerçekten de son bir haftadır dışarıda hiç vakit geçirmemişti. Oyunlar o kadar ilgi çekiciydi ki neredeyse hiç dışarı çıkmaya ihtiyaç duymuyordu. Fakat dedesinin söylediklerinin bir noktada ona mantıklı geldi. Belki de haklısın dedi. Ama dışarıda ne yapabilirim ki? Bütün arkadaşlarım da evlerinde, onlar da oyun oynuyordur. Dede hafifçe gülümsedi ve şöyle dedi. İşte bu yüzden arkadaşlarına dışarıda oyun oynamayı öner. Bizim köyde güzel bir orman var. Hadi gel birlikte ormana gidelim. Biraz yürüyüş yapalım, sonra belki top oynarız. Hem seni daha enerjik hissettirir hem de doğada zaman geçirmenin ne kadar güzel olduğunu görürsün. Evet, seçtiğiniz rol kartından hareketle konuşmayı arkadaşlarınıza devam ettiriniz demiş. Yine arkadaşlar buradan Serdar biraz şaşkın bir şekilde gözlüğünü biraz yukarı kaldırarak dedesine baktı. Ama dede, tabletimde oyun oynamak çok eğlenceli. Dışarıda ne yapacağım ki dedi. Dede gülümsedi ve yavaşça başını sallayarak cevap verdi. Biliyorum, oyunlar gerçekten çok eğlenceli olabilir. Ama unutma, dışarıda oyunlar oynamak, arkadaşlarınla vakit geçirmek, doğayı keşfetmek de önemli. Hep bilgisayarın başında kalmak hem vücudunu hem de zihnini zorlayabilir. Bir hafta boyunca dışarı çıkmaman belki seni biraz tembelleştirebilir. Ayrıca bizim köyde yapabileceğin çok şey var. Gezip görmek, doğada zaman geçirmek insanı daha mutlu eder. Serdar biraz düşündü. Tabletinde oynadığı oyunun aklında olduğunu fark etti ama dedesinin önerisi de cazip gelmeye başlamıştı. Tamam dede, belki bir değişiklik iyi olabilir. Seninle ormanda biraz yürüyüş yapalım, sonra da top oynarız dedi. Dede gülerek Serdar'a sarıldı ve birlikte dışarı çıkmak için hazırlanmaya başladılar. Karşılıklı konuşmanız esasında konuşma kurallarına uyunuz, cevap vermek için uygun zamanı bekleyiniz demiş. Evet, 7. etkinliğimiz okuduğunuz Haydi Doğa Yürüyüşüne adlı metinden bir ismi niteleyen ya da belirten kelimelerin bulunduğu 3 cümle yazınız. Bu kelimelerin altını çiziniz demiş. Uzun bir yürüyüş için en önemlisi doğru ayakkabı seçimi. İsmi niteleyen uzun bir yürüyüş, doğru ayakkabı. Niteleyen kelimelerin altını çizdik. Ayrıca yanınızda mevsimine göre geniş kenarlı bir şapka, güneş kremi, güneş gözlüğü, yağmurluk, eldiven ve yedek giysiler bulundurmak hava koşullarına karşı sizi korur. Doğa yürüyüşü nerelerde yapılır? Bu yürüyüş için neler giyilir, ne giyilir, nasıl hazırlanılır? Yürüyüş sırasında nelere dikkat edilir? Hepsi bu yazımızda.
Belirlediğiniz kelimeleri siz de bir ismi niteleyecek biçimde cümle içinde kullanınız demiş. Uzun kış gecelerinde sohbet güzel olur. Seninle bir gün maça gidelim. Sorunun doğru cevabını bilmiyorum. Evet, uzun kış geceleri bir gün doğru cevap. Evin geniş bir salonu var. Geniş salon. Evet, Ali maça yedek oyuncu olarak çıktı. Yedek oyuncu. Biz bu evde yaşıyoruz. Bu ev. Evet arkadaşlar, belirlediğimiz kelimelere ismini niteleyecek şekilde cümle içinde kullandık. Devam edelim. 8. etkinlik, sağlıklı kalmak için neler yapıyorsunuz? Örnekler veriniz demiş. Sağlıklı kalmak için öncelikle dengeli besleniyorum. Bol bol süt, yoğurt gibi gıdalar tüketiyorum. Havanın durumuna göre giyiniyorum. Terliyken su içmiyorum. Uyku düzenime dikkat ediyorum. Bol sebze ve meyve tüketiyor. Cips, kola gibi zararlı şeylerden uzak duruyorum. Karekodu okutarak çoklu ortam dosyasını izleyiniz demiş arkadaşlar. İzlediğiniz çizgi filmin içeriğinin en iyi yansıtan kelimeleri belirleyiniz demiş. Sağlıklı hayat, şarkı, Nasrettin Hoca, yemekten önce ve sonra elleri yıkamak, hijyen, temizlik yapmak, hareketli olmak, yürüyüş yapmak, spor yapmak, sağlıklı beslenmek, sağlıklı atıştırmalıklar, uyku düzenine dikkat etmek, mutlu olmak, olaylara olumlu yönden bakmak. Bunlar arkadaşlar filmin içeriğini en iyi yansıtan kelimeler olarak ifade ettik. Belirlediğiniz kelimelerin metnin içeriğiyle ilişkisini açıklayınız demiş. Belirlediğim kelimeler metinde verilmek istenen mesajı ortaya çıkaran anahtar kelimelerdir. İzlediğiniz çizgi filmin konusu ve ana fikrini yazınız demiş. Konu sağlıklı yaşam için yapılması gerekenler. Ana fikir sağlıklı bir yaşam için temizlik ve hijyene dikkat etmeli, hareketli olmalı ve spor yapmalı, doğru beslenmeli, uyku düzenine dikkat etmeli ve hayata olumlu yönlerinden bakmalıyız. Evet. Etkinliğimizi tamamladık. 9. etkinlik, aşağıdaki paragrafı okuyunuz demiş arkadaşlar. Her şey Kaz Dağları'nı bizimle gezmek ister misiniz yazısını görmemle başlat demiş. Metnimizi mutlaka okuyorsunuz arkadaşlar. Bizler bu paragrafı okuduk. Etkinliklere baktığımızda kahramanın davranışlarından hangilerinin olumlu, hangilerinin olumsuz olduğunu belirleyiniz demiş. Olumlu doğa yürüyüşüne katılması, olumsuz bilgisayar başında uzun süre oturması, doğa yürüyüşüne uygun giysi, ayakkabı ve ekipmanla katılmaması. Kahraman olumsuz bir durum yaşamamak için neler yapabilirdi? Önceden doğa yürüyüşünde nelere dikkat edilmeli, giysi ve ayakkabı seçiminde neler dikkat edilmeli araştırabilir diyebiliriz. Evet, yazalım bölümündeyiz arkadaşlar. 10. etkinlik. Bilgilendirme amacımıza uygun olarak öncelikle aşağıdaki kutulardan bir hedef kitle ve konu belirleyiniz. Ardından yazacağınız metin türüne karar veriniz demiş. İşte hedef kitle verilmiş arkadaşlar. Çocuklar, yetişkinler, doktorlar, veliler. Konular vermiş: aşılar ve bağışıklık, uyku düzeni ve benzeri. Metin türleri verilmiş: afiş, haber yazısı, broşür, sosyal medya. Bunlardan arkadaşlar hepsinden birer tane seçiyoruz. Hedef kitleden bir tane, konudan bir tane, metin türlerinden bir tane. Seçimlerinizden hareketle defterinize bir metin oluşturunuz. Metninizi oluştururken türün özelliklerine uygun bölümlere yer vermeye dikkat ediniz demiş.
Genç yetişkinlere uyku düzeni, sağlıklı bir gelecek için adımlar. Genç yetişkinler yoğun yaşam temposu ve dijital cihaz kullanımı nedeniyle uyku düzenini sıklıkla ihmal ediyor. Ancak uzmanlar sağlıklı bir uyku düzeninin fiziksel ve zihinsel sağlık için kritik olduğunu vurguluyor. Yetersiz uykunun enerji düşüklüğünden depresyona kadar birçok sağlık sorununa yol açabileceğini vurgulayan uzmanlar genç yetişkinlere uyku için gençlere şu önerilerde bulunuyor. Rutin oluşturun, aynı saatte yatmak ve uyanmak biyolojik saatinizi düzenler. Dijital cihazlardan kaçının, yatmadan önce telefon ve bilgisayar kullanmaya özen gösterin. Rahatlatıcı aktiviteler, okuma ve hafif müzik dinlemek uykuya geçişi kolaylaştırır. Evet, yazınızı kontrol ediniz. Gerektiğinde öğretmeninizden yardım alarak düzenleyip değiştirebilirsiniz demiş. Arkadaşlarınızdan birinin yazısını aşağıdaki yazma becerisi akran değerlendirme ölçeğinde verilen ölçütlere göre değerlendiriniz. Yine arkadaşlarınızın yazısını bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tema sonunda yer alan yazma becerisi öz değerlendirme ölçeğini kullanarak yazma sürecinizdeki güçlü ve geliştirmeye açık yönlerinizi tespit ediniz. Sonraki etkinliklerde bu yönlerinizi geliştirmeye çalışınız demiş arkadaşlar. Konuşalım bölümü. Bu görev bizim bölümünde verilen görevle ilgili hazırladığınız çoklu ortam ögeleriyle sağlıklı hayatın sırlarını anlattığınız bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken aşağıdaki yönergelere dikkat ediniz demiş. Buradaki yönergeleri mutlaka okuyalım. Bu yönergelere göre bir konuşma hazırlayalım arkadaşlar. Sağlıklı hayatın sırları adında bir yazı hazırladık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sağlıklı hayatın sırları konusunda bilgi vermek üzere buradayım. Gösterim ve videolarımızda bu önemli konuyu daha iyi anlamanıza yardımcı olacağız. Amacımız hem de beden hem de zihin sağlığımızı korumak için basit ama etkili yöntemleri sizlerle paylaşmaktır. İlk olarak dengeli beslenme önemlidir. Görselde yer alan gökkuşağı tabağı farklı renklerde meyve ve sebzelerle doludur. Bu her renk grubun farklı vitamin ve mineral sağladığını göstererek dengeli beslenmenin önemini desteklemektedir. Ayrıca Nasrettin Hoca ile Hayatın Sırları videosunda hocanın yiyeceklerin tazeliğine dikkat çekmesi, taze ve doğal gıdaların sağlık üzerindeki etkisini vurguluyor. Tabi bunların yakında arkadaşlar sunumumuzu da hazırlamalıyız. Bu örnek bir metin, ona göre hareket edelim. Yine buradan metni okuyarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Okuyarak videonun süresini uzatmak istemiyorum. Sizler videoyu durdurup metni okuyunuz arkadaşlar. Zaten en sonunda da teşekkür ederim diyerek tamamlanmış konuşma. Yine burada ölçütler var arkadaşlar. Bunu da akran değerlendirme ölçeğine göre arkadaşımızı değerlendiriyoruz. Yazalım bölümünde futbol maçında nezaket adlı metni okuyunuz demiş. 12. etkinlik metni okuyoruz. Spor yaparken önemli olduğunu düşündüğünüz bir değer belirleyiniz. Bu değer adalet, saygı, nezaket gibi değerler olabilir. Belirlediğiniz değeri yazılı olarak aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Spor yaparken her zaman centilmen olmalıyız. Bu değerimiz centilmenlik arkadaşlar. Metindeki olayları hatırlayınız. Bu olayların belirlediğiniz değere uygun olup olmadığını nedenleri defterinize yazınız demiş. Baktığımız arkadaşlar Arda ve Ege'nin tavırları centilmenliğe uyuyor. Ama Arda'nın takım arkadaşlarının o bizim takımdan değil ona neden yardım ediyordun demeleri centilmenliğe aykırıdır. Çünkü sakatlanma gibi durumlarda kimin hangi takımdan olduğunun hiçbir önemi yoktur.
Evet arkadaşlar, bu görev bizim bölümünde yeterli ve dengeli beslenmenin insan sağlığı üzerindeki etkileriyle ilgili sonu hazırlayınız demiş. Konuyla ilgili araştırma yapınız. Amacınıza uygun olduğunu düşündüğünüz çoklu ortam ögelerini, işte fotoğraf, resim, tablo, grafik. Araştırmalarınızdan hareketle konuyla ilgili bir metin yazınız. Belirlediğiniz çoklu ortam ögeleriyle yazdığınız metni bir araya getirerek bir sunu oluşturunuz demiş arkadaşlar. Evet, izle, uygula, öğren bölümü var. Görselleştirme stratejisi demiş. Şiir kitabı okurken veya birinin anlattıklarını dinlerken bazen gözünüzün önünde bir resmin canlandığı olur. Bazen de biz okuduklarınızı veya dinlediklerinizi daha anlaşılır hale getirmek için anlatılanlarla ilgili bir şeyler çizer. Okuduklarınızı veya dinlediklerinizi daha sade ve somut olarak görmeye çalışırız. Bu dersinizde tam da bu amaçla kullanılan bir strateji olan görselleştirme stratejisini öğreneceğiz. Görselleştirme stratejisi anlatılmış arkadaşlar. İşte öğretmenimizi izliyoruz diyor. Buradaki bilgileri zaten öğretmenimizle birlikte yapıyoruz. Evet, su sporları bilim ve teknik dergisinden alınmış. Öğretmenimizin metnindeki hangi bilgi kavram ve kurumları görselleştirdi? İşte nehir, bot, kürek, kask ve can yeleğini görselleştirdi diyebiliriz. Evet, seçtiği bilgi kavram ya da durumlar arasında ilişkileri görseller nasıl yansıttı? Her bir kavramın birbiriyle ilişkili olduğunu ortaya koydu. Nehir, bot ve kürek arasındaki ilişkiyi anlatırken kask ve can yeleği ile ilgili güvenliği ön plana çıkardı. Olayın tüm yönlerini güvenli ve dengeli bir şekilde sundu. Görselin metnin bütün içeriğini yansıtmasını nasıl sağladı demiş. Bütün bu ögeleri bir arada kullanarak metnin temalarını ve içeriğini kapsamlı bir şekilde yansıttı. Biz uyguluyoruz bölüm var arkadaşlar. Şimdi uygulama, doktora gitmek istemiyorum metnimiz var. Evet, metin verilmiş. Metni mutlaka okuyoruz. Görselimiz demiş. Serim, düğüm, çözümle ilgili bir görsel istemiş. Serimle ilgili görselimiz, düğümle ilgili görselimiz, çözümle ilgili görselimizi bu şekilde paylaşabiliriz arkadaşlar. Sizler de hazırlayabilirsiniz. Yine uyguluyoruz bölümümüz var. Yine burada bir metnimiz var arkadaşlar. Metnimizi okuyoruz. Ardından işte görselimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Burada el yıkama, işte sabunu kullanma, sabunu alma, parmakların arasını, içini her şekilde nasıl yıkandığını gösteren bir görsel paylaşıyoruz. Sıra sende bölümü var arkadaşlar. Görselleştirme stratejisini bu şekilde uygulayıp işte ne olacak bu yemek sorunu metninde anlatılan metnin görsellerinden farklı biçimde defterimize görselleştirelim diyor. Buradaki görselleştirmeyi sizler defterinize yapıyorsunuz ve etkinliklerinizi tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, bizler de videomuzun sonuna geldik. Uzunca bir video oldu arkadaşlar. Konumuz uzundu. Lütfen videomuzu dikkatli bir şekilde izleyelim. Varsa eksiklerimiz, hatalarımız bulmaya çalışalım. Anlamadığımız yerlerde konuyu pekiştirmiş oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.